Herkese yapsın her zaman bir şey ben Erken.
Ben Utku.
Bugün sizlerle bir duyuru yapacağız arkadaşlar. Ee, ben video yüklediğimde ve ben, ve, ve ben video, çek, video çekerken bana yorum gelmiyor. Utku yüklediğinde ve çektiğinde yorum geliyor.
Bunun sebebi nedir? <laughs> Aşağıya yazın yorumları sevinirim arkadaşlar.
Evet.
Bu arada şu sesim benim sesim bok gibi gelebilir çünkü acı biber yedim beş tane ölüyorum.
<laughs>
Artık bir de Doritos'un ateş yiyince bayağı körüklüyüm. Bir de şalgam içtim, hep ben körüklüyüm şu an. Şu an hani.
ee, bak yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bir, bir, bir dakika, bir dakika dur dur.
Efendim.
Beyler bakın şimdi. Tamam, beni sevenler tamam çok olabilir yani. Ama yani bunun nedenini yazın. Neden ben yüklediğimde bana böyle yapıyorsunuz da Hakan yüklediğimde hiçbir şey yapmıyorsunuz ki yani. Bana bunun nedenini yazın bak.
Bak. Bütün videoların yarısı benim hakkım.
Şikayetçi falan değil. Yani ha, JaWs'la Hakan'ın büyük bir hakkı var. Tamam, introları ben yapmış olabilirim.
Beni Berk yaptı.
Kanal.
Berk zaten kanalla ilgilenmiyor.
Ya tamam bebeler o yaptı. Ona Allah razı olsun da. İşte ne bileyim. Tam introların hepsini ben yaptım. Ondan sonra ama Hakan bütün videoların hepsini yükledi. Kanalla ilgilendi falan filan. İşte kanalın reklamını çok yaptı. Kendi kanalından daha çok ilgilendi. İşte öyle ama yani bu, hani burada ha Hakan emeği daha çok neden ben yani çocuğa verdim. Tamam, şikayetçi, şikayetçi miyiz değiliz yani. Sadece sormak istiyoruz. Hakan sormak istiyoruz daha doğrusu. Hani öyle sadece ben olduğum için kanalda duruyorsunuz. Yoksa ben olmasam da mı hani şey olur yani. Sadece benim hayranlarım mı şey yapsın takip ediyor, onu öğrenmek istiyoruz. Bir Hakan bitir.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. <laughs> Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.